Niyetli gözükmekte Dışişleri Bakanı ağırlıklı olarak.
Evet. Telefon bağlantılarımız olacak ama biz o bağlantıları ve değerli konuklarımıza durum değerlendirmesi yapmadan evvel yine Obama-Erdoğan'la ilgili görüşmenin ayrıntılarını bir kez daha hatırlatalım izleyicilerimize. Sevgili izleyiciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama arasındaki kritik görüşme Türkiye saatiyle 23.55 itibariyle başladı. Erdoğan, terörizmle mücadele konusunda Amerika ile müşterek adımlarımız devam ediyor, bundan sonra da devam edecektir dedi. Obama ise Türkiye terörle mücadelede güçlü bir ortak ifadelerini kullandı. Erdoğan, Obama New York'ta Waldorf Astoria Oteli'nde bir araya geldiler. Türkiye saatiyle 23.55'te başlayan görüşmeden ilk mesajlar terörle mücadele konusundaydı. Erdoğan, terörle mücadele konusunda önemli işbirlikleri gerçekleştireceklerini söyledi ve bununla ilgili teknik takibinde beraber yürüyeceğini söyledi. Bununla ilgili net ifadeleri de ekranlarınıza yansıyan toplantının ilk başlarındaki samimi açıklamalarında da anladık. Bakalım telefon bağlantımızda Kadir Ustun, SETA Vakfı Washington Araştırma Direktörü. Hemen sözü de ona bırakalım. Sayın Üstün, iyi geceler, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi geceler, teşekkürler.
İlk açıklamaları hep birlikte izledik. Terör birinci maddeydi. İşbirliği devam edecek deniyordu. Siz şu an itibariyle neler düşünüyorsunuz bu görüşmeye ilişkin?
Tabii şimdi görüşmede terörle ilgili açıklamaların yapılmış olması en güvenli noktadan, en güvenli konudan bahsedilmesi doğal. Ama muhakkak İsrail meselesi gündeme gelmiştir. İsrail meselesi şu an Obama'yı iç politikada zor durumda bırakan bir mesele. Ama bu konuda da çok fazla opsiyonu olduğunu da düşünmüyorum. Amerika'nın, Türkiye'nin tavrı çok net ve belli. İç siyasette yani Türkiye yanlısı bir adım atmasını beklemek de zor Obama'nın. Ama iç siyasette sıkıştırmaya çalışıyorlar. Medyada böyle bir acaba Obama İsrail'i yeterince İsrail taraftarı davranmıyor mu diye oluşturmaya çalışılan bir gündem var. Burada tabii ki bu gündem siyasi olarak Obama'yı zor durumda bırakıyor. Yakın dönemde gelecek seçimler var. Kendisi açısından kamuoyu yoklamaları da hiç iç açıcı değil.
Obama yönetimi aslında Netanyahu hükümetinin uzlaşmaz tavrından rahatsız ama çok fazla da yapabilecek bir şeyi yok. Sadece işte Türkiye'ye bu uzlaşma kapısının kapatılmaması konusunda telkinde bulunmanın ötesine geçemiyor. Ama dediğimiz gibi Türkiye'nin bu konudaki tavrı çok önceden neler yapacağını anons etmişti zaten. Dolayısıyla çok fazla opsiyonu da yok Obama'nın. Bu konuda neler söylediğini net olarak öğrenmek tabii enteresan olacaktır ama şimdilik böyle. Tabii ki Türkiye ile Amerika arasında tek mesele İsrail değil. İsrail şu an Birleşmiş Milletler gündemini ciddi biçimde işgal ediyor. Filistin'in bağımsız devlet olarak kabul edilmesi Birleşmiş Milletler'e, ama Türkiye ile Amerika arasındaki ikili ilişkilerde özellikle Libya, Suriye ve Mısır konularında çok benzeşen pozisyonları var iki ülkenin. Ayrıca biliyorsunuz öteden beri Irak ve Afganistan'da Türkiye'nin olumlu katkıları Amerika için çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla bu konular gündemin ana maddeleri ama tabii ki şu an BM'nin gündemini Filistin meselesi çok işgal ediyor durumda. Dolayısıyla bunu konuştuklarını düşünüyorum ama net olarak ne konuştuklarını bilmek tabii ki mümkün değil şu aşamada.
Evet, önümüzdeki dakikalarda onlar netleşecek ama Sayın Üstün şunu da sormadan edemeyeceğim. Geçtiğimiz yıllarda Ankara ve Washington'ın derin ayrışmalar yaşadığı konular oldu. Hem Amerika dış politika çevrelerindeki hava hem de Türk heyetinin beklentileri itibariyle önümüzdeki dönemde iki başkentin siyasi çizgisinin yakınlaşacağını düşünüyor musunuz? Özellikle Suriye ve İran gibi konularda.
Zaten yakınlaştığını söylemek mümkün. Yani geçen sene 2010 yılında yaşanan özellikle önce Flotilla işte dediğimiz yani Mavi Marmara meselesi, ardından gelen İran konusundaki fikir ayrılıkları yazın 2010'un yazında ciddi bir hani diplomasi yakın bu işleri artık daha iyi nasıl koordine edebiliriz, daha iyi nasıl çalışabiliriz diye bir arayışa sürüklemişti. Özellikle Amerikan tarafı bunca zamandır nispeten rahat bir ülke olarak algıladığı Türkiye'den bu iki konuda böyle bir fikir ayrılığına düşünce bazı şeylerin doğru gitmediğine kanaat getirerek Türkiye ile daha iyi nasıl koordine edebileceğinin yollarını aramaya başladı. Özellikle Arap Baharı dediğimiz dönemdeki İşte özellikle Libya ve Libya'nın başlangıç kısmında, Libya meselesinin başlangıç kısmında görüş ayrılıkları vardı. Ama şu an itibariyle gerek Libya, gerek Mısır, gerek Suriye konusunda iki başkent arasında ciddi bir yakınlaşma var. Hatta Suriye konusunda seçenekler ve pozisyonlar hemen hemen aynı gibi. Dolayısıyla İran konusunda da Türkiye İran konusunda olumlu bir katkıda bulunmak istiyor. Bunu zaten İran Birleşmiş Milletler'de verdiği oy öncesinde de şeyi buydu, amacı buydu. Ama o Amerikan tarafından farklı algılandı, farklı sunuldu. Ama Türkiye İran konusunda hiçbir zaman yani naiflik yapmış değil, naifçe davranmış değil. Bugün de öyle değil. Dolayısıyla kendi güvenliğini de düşünmek zorunda. O anlamda bu radar konusundaki yapılan hamle bazı Amerikalılar tarafından sırf hani İsrail'e karşı alınan tavrın maskelenmesi olarak yorumlansa da genel olarak Amerikan yönetiminin bu konuda çok işte pozitif olduğunu vurgulamak lazım. Yani Türkiye'nin NATO konusunda NATO çerçevesi içerisinde ciddi katkılarının devam edeceğini ne ilişkin bir güven oyu almış oldu. Ama dediğim gibi Orta Doğu konusunda Türkiye ile Amerika arasında yakınlaşma devam edecek diye görüyorum ben.
Peki. Sayın Kadir Ustun, çok teşekkür ederiz değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için. İyi bir gece diliyoruz size. Sevgili Ahu, Sayın Üstün'ün de söylediği gibi